Merhabalar, ben Nurdan. Nur'un Gemisi Resim Atölyesi'nin bugünkü konusu çerçeve görünümlü duvar resimleri. Öncelikle çerçeve görünümü için birer santim olacak şekilde A4 kağıdımın tüm kenarlarını çiziyorum. Orta kısımlarını da 6 bölmeye ayırıyorum. Bölmelere istediğiniz resmi çizebilirsiniz. Ben kızımın odası için düşündüğümden hayvan figürleri seçtim. Bu hayvan figürleri biraz kış konseptinde hayvan figürleri. Kışlık kıyafetleri var üzerlerinde. Bu şekilde 6 bölmenin içerisine 6 hayvan figürü seçtim. Kızım canlı renkleri çok seviyor. Bu nedenle bu renkleri seçtim ama siz daha dekoratif soft renkler seçebilirsiniz ya da çocuğunuzun odasına uygun renkler seçebilirsiniz ya da başka bir yer için farklı resimlerde tasarlayabilirsiniz.
Resmimizin çerçeve görünümlü olabilmesi için daha önce cetvelle çizdiğimiz yerleri boyuyoruz. Ben kahverengi tercih ettim. Siz istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Bu sayede resmimiz etrafında çerçeve varmış gibi görünecek. Çocuğumuzun odasına astığımızda da yine çerçevesi olan bir resimmiş gibi duracak. Oldukça güzel oluyor. Tavsiye ediyorum denemenizi. Beğendiğiniz herhangi bir resmi yine bu şekilde yapabilirsiniz kağıt üzerine. Tabii ki dekoratif görünümlü bir şey yapmak isterseniz, odanıza, salonunuza ya da mutfağınıza asmak isterseniz ya da herhangi bir yere asmak isterseniz tabii ki daha dekoratif görünümlü bir şey tercih edeceksinizdir. Bunun için kafamda düşündüğüm bir iki proje var. Yakın bir zamanda bunları da hayata geçirmeyi ve videolandırmayı düşünüyorum. Videosunu çektiğim zaman mutlaka göreceksiniz. Eğer abone olmadıysanız lütfen abone olun ve zili açmayı unutmayın. Bu şekilde bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.